Değerli arkadaşlar, Musa'nın Yasası programındayız. Mısır'dan Çıkış 25. bölümüne geldik. Ve burada ne görüyoruz? Artık Rab harika bir şekilde İsrail halkını kurtardı. Kendisiyle tanıştırdı Sina Dağı'nda. Bir antlaşma yaptılar. Rab'be dediler ki biz senin halkın olacağız. Seni izleyeceğiz sonuna kadar. Kurallarına biz tabi olacağız. Rab tabii ki onlara uyardı. Dedi ki bu kolay olmayacak ama siz bana bağlı kalırsanız ben sizin Tanrınız olacağım. Şimdi birinin bir halkın tanrısı olmak o günde nasıl bir şey? Yani o dönemde her halkın kendine has bir ilahı, bir tanrısı ya da tanrıçası vardı. Kimisinin işte Baal isminde, kimisinin Aştoret isminde, kimisi Marduk ismini koyardı. Ve her ulus kendi milli tanrıçasına ya da tanrısına bir tapınak yapardı. Ve o tapınağın içerisinde o ilahın, o tanrıçanın bir heykeli dururdu. Ve insanlar gelip ona kurbanlar keserlerdi, işte oradan her türlü böyle su yakarlardı. Bir şekilde ibadetlerini gerçekleştirirlerdi. Ama hepsi puttu. Hepsi ya taş ya odun, başka bir şey değil. Ölü tanrılar bunlar, gerçek değillerdi. Şimdi Tanrı halkına diyor ki ben de sizin aranıza yaşayacağım. Ama ben yaşayan bir tanrıyım. Bir put değilim. Ama benim için bir mekan yapmanızı istiyorum. Sembolik olarak benim aranızda yaşadığımı gösteren, kanıtlayan bir mekan olacak bu. Ama çok önemli bir ayrıntı var burada. O mekanın içinde Tanrı'nın varlığına dair belirli bir put söz konusu olmayacaktır. Tanrı çünkü bir puta daha önce yasalarda gördüğümüz gibi indirgenemez. Tanrı hepsinin üstündedir. Ama bu mekan yine kutsal bir mekan olacak. Tanrı'nın halkıyla olan ilişkisini temsil edecek ve aynı zamanda halkın Tanrı'ya yaklaşmak için sunularını sunmak, günahlarını bağışlatmaları için artık gerekli ritüelleri de sağlamak için orada olacaktır. Şimdi 25. bölümde okuyoruz artık Musa Rabbin huzuruna çıktı Yeşu'yla beraber 40 gün 40 gece Rabbin huzurunda kaldı. Ve Rab Musa'ya diyor ki benim için özel bir mekan yapacaksınız. Amacını 8. ayette belirtiyor. Aralarında yaşamam için bana kutsal bir yer yapsınlar İsrailliler diyor. Aralarında yaşamam için. Hani Rab Gerçekten burada olağanüstü bir sevgi, bir lütuf gösteriyor İsrail halkına. Yani gerçek Tanrı yeryüzünde kalabilir mi? Yaşayabilir mi? Yani Süleyman'ın daha sonra İstefanos'un da belirttiği gibi, yani ne kadar büyük mekan yaparsan yap, yani mümkün değil Tanrı'nın oraya sığması mümkün değil. Tanrı bu dünyaya bile sığmaz, evrene de sığmaz. Ama Tanrı sembolik olarak varlığını gösteren bir yer onlara yapmalarını buyuruyor. İşte diyor ki sizler aranızdan armağanlar toplayacaksınız. Gönülden veren herkesin armağanını alın diyor. İşte değerli taşlar, altın, gümüş ve benzeri kumaşlar, keresteler hepsi toplayacaksınız ve ben size göstereceğim nasıl bir mekan yapacağınızı. Tanrı'nın İsrail oğullarına burada okuduğumuz gibi buyurduğu buluşma çadırı ya da tapınak dikdörtgen, yani küp şeklinde bir çadırdı. Tabii ki çölde yaşadıkları için bu portatif bir çadırdı. Yeri geldiğinde hareket ettiklerinde, taşındıkları zaman bunu söküp başka yere taşıyabiliyorlardı. Daha sonra Süleyman'ın yaptığı tapınak çok çok daha görkemli, o artık sabit bir bina. Ama burada Rab diyor ki sizler toplayacaksınız bu armağanları ve bu çadırı yapacaksınız. Şimdi çadırın birçok bölümü vardır ama en önemli bölümü en kutsal yeriydi. En kutsal yeri, yani kutsal yeri de var, bir de en kutsal yeri vardır. Yani kutsalların kutsalı denen bir yer vardı. Ve onun içinde önemli bir tane eşya vardı. Ve bu eşya antlaşma sandığı. Zaten 25. bölümün hemen ilerisinde ilk buna değiniyor. Antlaşma sandığı Tanrı'nın halkıyla yapmış olduğu kutsal antlaşmayı temsil ederdi. Yani Rab İsrail halkına dedi ki siz benim özel halkım olacaksınız, ben sizin Tanrınız olacağım ama bunun temel şartı şu, siz benim kutsal olduğum gibi sizin de kutsal olmanız gerekiyor. Ve bu antlaşma sandığı bildiğiniz bir sandıktı. Ahşaptan yapılmıştır ama altın ile kaplanmıştır. Üzerinde kapağı çok görkemli bir kapaktı. Bağışlanma kapağı, İbranice dilinde kaporet, aynı zamanda Tanrı'nın öfkesinin yatıştırıldığı yer olarak biliniyordu. O kapak üzerinde iki tane keruv, görkemli meleğin resmi ya da daha doğrusu heykeli, sembolü vardı. Bunlar Tanrı'yı tarif eden ya da Tanrı'yı gösteren şeyler değil. Bunlar Tanrı'nın görkemini, Tanrı'nın tahtını resmeden sembolik nesneler. Çünkü ne zaman Tanrı'nın tahtından söz edilirse peygamberlerde hep keruvlar ve seraflar, yani özel bir tür melek vardır orada. Bu yüzdendir ki antlaşma sandığına Tanrı'nın tahtı diye bakılıyordu. Ya da başka bir deyişte birinci tarihlerde okuyoruz. Tanrı'nın ayak taburesi. Yani Tanrı'nın ayaklarının yere dediği yer.
Yani ama orada dikkat ederseniz Tanrı'ya dair bir şekil, bir put, bir resim dahi yoktu. Çünkü Tanrı o kadar görkemli ki ve dedi ki hani bunu kesinlikle yapmayacaksınız. Bunu Rab yasakladı. Ama ne var orada? Bir taht var ya da bir tabure var. Yani orada Tanrı'nın gerçekten bizimle ilişkili olduğunu gösteren bir şey vardır. Tabii ki bu sandık boş değil de daha sonra Musa'nın aşağı getireceği tabletler, yani şu levhalar, antlaşma levhaları oraya konulacak ve Harun'un da asası da oraya konulacaktır. İşte bu İsrail halkının en büyük milli hazinesi diyebiliriz. Yani Tanrı ile olan özel ilişkilerini temsil ederdi. İşte böylece diyor ki ne zaman Tanrı ile görüşürseniz ya da daha sonra kahinler mesela Rabbin huzuruna geldikleri zaman halkın günahlarını bağışlatmak için işte orada ben sizinle buluşacağım. Antlaşma sandığında ben sizinle birlikte olacağım. Diyor ki bağışlanma kapağının üzerinde görüşeceğim ve İsrailler sana buyruk vereceğim demiştir. Ondan sonra mesela bir başka eşya vardı. Bu en kutsal bölümde, en arkada. Bunun üzerinde çok kalın bir perde vardı. Yılda bir kere ancak başkâhin oraya girebiliyordu bağışlama gününde. Ama bunun önündeki oda, kutsal yerde üç önemli ayrı eşya vardı. Birincisi üzerinde ekmek sunulan bir masa. Her gün bu ekmekler tazelenirdi. 12 tane ekmek İsrail'in 12 oymağını temsil ederdi. Ve 12 tane ekmek gün be gün tazelenirdi, tazesi konulurdu ve bu neyi temsil ederdi? Rab halkın ihtiyaçlarını karşılayan Rab'dir. Evet, en temel ihtiyaçlarını sağlayan Rab'dir. Karşısında bir kandilik vardı. Buna manora denirdi. Bu kandilik böyle yedi kolu olan, ışık sağlayan bir kandilik. Bu aynı zamanda Tanrı'nın artık ışığını, Tanrı'nın yüceliğini temsil ediyordu ve tabii ki o perdeler içerisinde, o çadırlar içerisinde ışık da sağlıyordu. Ondan sonra daha başka bir eşya daha var. O da buhur yakılan bir sunak. O da o kalın perdenin önünde ve kahinler gün be gün oraya girip o küçük sunak üzerinde buhur yakıyorlardı ve bunlar hoş koku sağlıyordu sağa sola. Aynı zamanda halkın Tanrı'ya olan yakarışını, dualarını temsil ediyordu ve kahinler gün be gün oradaki ateşi tazeliyorlardı. İşte 26. bölümde artık bu çadırın daha ayrıntılarını okuyoruz ve tabii ki vaktimiz yok hepsini tek tek girmeye ama etrafında böyle büyük bir çit vardı. Çadırın kendisi iki bölümden oluşuyordu. En kutsal yer dibindeydi. Ondan sonra önünde iki katlı büyük en kutsal yer vardı. Bahsettiğim kandilik, ekmek masası ve buhur sunağı da orada bulunuyordu ve kahinler oraya girebiliyorlardı. En kutsal yere ancak başkahin yılda bir kere Ve bu çadırda, bu çadır işte ahşaptan yapılmış iskelette ve etrafı güzel, pahalı, değerli kumaşlarla dizilmiştir. Ve üzerinde de kalın deriler de örtülmüş. Sonuçta bunlar çölde yaşıyorlardı. Yıpranmaması için, korunması açısından bu önemliydi. Bunun dışında ne vardı? 27. ayette diyor ki o çadırın hemen önünde büyük bir yakmalık sunu sunağı. Yani İsrail halkı günahlarına karşılık bir kurban sunmak istediğinde bu sunakta kesiliyordu kahinler tarafından. Bazen tabii ki sadece Rab'be şükürlerini sunmak için ya da Rab'le olan beraberliklerini anmak için böyle bir kurban getiriyorlardı ve bu yine bu büyük sunakta kesilmesi gerekiyordu ve bu çok önemli bir yerdi. Konutun avlusunda aynı zamanda yıkanmak için bir havuz vardı. Yani temizlik son derece önemli. Rabbin huzuruna girmeden önce, özellikle kurban kestikten sonra orada yıkanmak şarttı. Yani temizlik gerçekten imandandır dendiği gibi. Bu şekilde ne görüyoruz? Bir çadır kurulmuştur. Çok kutsal bir mekan. Bu toplumun tam ortasında olacak. Tanrı'nın halkıyla olan beraberliğini temsil edecektir, anacaktır ve halk anlayacak. Evet, işte bu bizim Tanrımız. Ama aynı zamanda etrafı çitle konulmuş olduğu gibi Tanrı'nın aslında ne kadar kutsal olduğunu tekrar ve tekrar vurguluyor. Her canı sıkılan Rabbin huzuruna, en kutsal yere giremiyordu. Bu mümkün değildi. Ancak kahinler girecek. Bunlar Levi soyundan gelenler ve 28. bölümden itibaren kahinlere tahsis edilen özel giysiler anlatılıyor. Bunlar çok önemli. Kahin derken tabii ki sakın işte büyücülük yapan, işte gayipten haber getiren birini düşünmeyin. Yani burada tapınakta Rabbin kutsal huzurunda halk adına çıkan ve Rabbi temsil eden biri, yani görevli bir kimse söz konusu. Ve onun bir efodu vardı. Efod işte bir mintan gibi. Onun üzerinde bir göğüslük takıyorlardı. Hatta başkahinin göğüslüğünde değerli bazı taşlar dizilmiştir. Bunlar İsrail'in 12 oymağını ayrı ayrı temsil ediyordu. Yani orada görev yapan her kahinin kendine has ve kutsallığını temsil eden bir kıyafeti vardı. Ve bununla beraber tabii ki İsrail halkını temsil ettiklerini gösteren şu taşlar, omuzlarında da iki tane taş da taşıyorlardı. Bunlar da yine İsrail'in oymaklarını yazılı taşıyordu. Yani burada ne gösteriyor? Biz resmen sırtlanıyoruz İsrail halkını ve onların adına Rabbin huzuruna çıkıyoruz. 29. bölüm ve Artık ilerleyen bölümlerde bu tapınaka giren kahinlerin atanması tek tek böyle ayrıntılı bir şekilde tarif ediliyor. Onların başından yağ dökülüyor. Onlar bu göreve başlarken çok büyük bir tören ve güzel bir olay karşısında Rab'be çıkabiliyorlardı. İşte 30. bölüme geldiğimizde yine buhur sunağı, daha önce bahsettiğimiz Rabbin huzurunda sürekli olarak duran ve güzel bir tütsü ve benzeri orada yakılıyordu. İşte kahinin her gün tazelediği bir şey, aynen yeni ekmekler getirdiği gibi ve kandili bu şekilde sürekli yenilediği gibi. Bir de girip çıkarken her zaman yıkanmaları gerekiyordu. Temiz olmaları gerekiyordu. Yani baştan sona kadar bütün bu tapınma düzeni kutsallığı ön plana çıkartıyordu. Yani kutsallık olmadan hiçbir insan Tanrı'nın yüzüne bakamaz, yaklaşamaz bile diye bir mesaj veriyordu. İşte böyle mesela buhurdan bahsediliyor. Orada yakılacak şeyler, bunlar çok önemli. 31. bölümde artık bir iki insanla tanışıyoruz. Bunlar Besalel ve Oholiav. Yani böylesi bir çadırı kim yapabilir? Rab bunu gösteriyor. Diyor ki bak Yahuda oymağından özellikle Hur oğlu, Uri oğlu Besalel'i seçtim. Beceri, anlayış, bilgi ve her türlü ustalık vermek için onu ruhumla doldurdum. Rabbin özellikle donattığı, hazırladığı bunun için, bu proje için biri vardı. Besalel, daha sonra Oholiav'dan da bahsediyor. Bunlar bu işi yapacaklar. Tabii ki halk da onlara yardımcı olacak ama inanılmaz bir ustalık gerekiyordu. Yani oradaki kumaşları kesmek ve dikmek ve üzerinde işlemeler yapmak gerekiyordu. Oradan altın işleri vardı, bronz işi vardı, ahşap işi vardı. Yani başından sonuna kadar çok çok büyük bir iş söz konusuydu ve bunu yöneten Besalel ve Oholiab. Ve bu aslında güzel bir ders var burada. Yani genellikle aklımızda Musa, Harun, Davut gibileri vardır. Rabbin önünde giden insanlar. Ama burada ne görüyoruz? Zanaatkar bir tane insan görüyoruz. Rabbin de onları bereketlediği, Rabbin de onları kullandığını görüyoruz. Yani her birimizden doğuştan ya da işte kültürümüzden gelme farklı sanatları, farklı becerileri, ustalıkları vardır. Her birimiz kalkıp vaiz olacak değiliz ya da önder olacak değiliz. Ama becerimiz her neyse, Rab bizi her ne ile donattıysa bu onun gözünde değerlidir, kıymetlidir. İster kürsünün arkasına vaaz verir olalım, ister mutfakta patates soyuyor olalım. Bu Rab için çok değerli bir şey. Ve burada bunu yine görüyoruz. İşte böylece bu bölümler biraz hızlı geçtik ama hepsinin aslında mesajı birdir. Rab halkı arasında yaşamak üzere onlara bir yol gösteriyor, bir tapınak kurmalarını sağlıyor ve Rab'in amacı gerçekten halkıyla birlikte olmak. Yani gerçekten inanılmaz, çok çok büyük bir lütuf bu. Rab gerçekten onlarla bir olmak istiyor ve onları Onlara sevgisini, lütfunu göstermek istiyordur.